Çocuklar herkese merhaba öncelikle. İçinde bulunduğumuz durumdan dolayı derslerimize belli bir süre uzaktan devam edeceğiz. Evde kaldığımız süre boyunca da tabii ki spor yapmaya devam edeceğiz. Hareketsiz kalmayacağız. Ben şimdi size bazı egzersizler göstereceğim. Ev egzersizleri bunlar. Evde çok rahatça yapabilirsiniz benimle birlikte. Öncelikle ısınmayla başlayacağız. Antrenman öncesi sakatlığı ve antrenmana verim arttırmak amacıyla daha sonrasında egzersize geçeceğiz. Evet, ısınmamıza öncelikle otuz saniye boyunca olduğumuz yerden koşarak başlayacağız. Tabii ki önce müziğimizi açalım, motivasyonumuzu arttıralım. Olduğumuz yerde ısınarak başlıyoruz. Koşarak otuz saniye boyunca koşuyorum. Kolumu ve ayaklarımı koordineli bir şekilde kaldırıyorum. Dizlerimi birazcık daha çekiyorum karnımı şimdi. Birazcık daha arttırdım koşumu. Arttırdım. Evet. Ve yavaşladım şimdi. Ayaklarımı salladım, birazcık rahatlattım. Şimdi kollarımı ve ayaklarımı aç kapı yapıyorum. Koordineli bir şekilde. Evet. Evet, durdum şimdi, ellerimi ayaklarımı tekrar sallıyorum, rahatlatıyorum kendimi. Daha sonrasında olduğum yerde hareketli bir şekilde parmak uçlarındayken kollarımı öne doğru çeviriyorum. Evet. Sabit bir şekilde kollarımı çevirmiyorum. Olduğum yerde ufak adımlarla koşuyorum aynı zamanda. Evet, şimdi geriye doğru çeviriyorum kollarımı. Çeviriyorum. Evet, kollarımı iki yana açıyorum. Önde birleştiriyorum. Şimdi kollarımı çapraz bir şekilde aç kapı yapıyorum. Diğer yönde yapıyorum. Evet, şimdi kollarımı parmak uçlarındayken yukarı doğru kaldırıyorum. Aynı zamanda dikkat edin, parmak ucuna çıkıyorum. Şu şekilde hareketli bir şekilde beş sağ beş kol sol yapacak şekilde. üç, dört, beş. Evet, salladım kollarımı, ayaklarımı. Şimdi yan dönüyorum daha iyi görmeniz için. Arkada ayaklarımı ellerime değdiriyorum. Devam ediyorum. Evet, döndüm şimdi. Ayaklarımı yanlarda kollarıma değdiriyorum. Bunlar bizim ısınma drillerimiz şu an. Önlerde değdiriyorum ayaklarımı.
Evet, şimdi durdum. Ayaklarımı tekrar sallıyorum, birazcık rahatlatıyorum kendimi. Ellerimi belime koyuyorum. Sizin bildiğiniz tabirle makas hareketi deniyor buna. Ayaklarımı yer değiştiriyorum. Parmak uçlarını hareketli bir şekilde. Öne ve geri doğru. Evet, değiştiriyorum. Değiştir. Devam ediyorum. Birazcık hızlandım şimdi. Evet, durdum. Şimdi tekrar ellerim belimde. Ayaklarımı sadece aç kapı yapıyorum. Bu hareketleri parmak uçlarında yapıyorum hepsini. Evet, durdum, salladım tekrar ayaklarımı, kollarımı rahatlattım kendimi. Ayaklarımı birleştirdim. Öne ve geri doğru çift ayak birleşik bir şekilde sıçrıyorum. Evet, şimdi sağa ve sola doğru. Evet, salladım ayaklarımı, rahatlattım kendimi. Bunlar bizi hem iyi oldu hem de ısındırdı. Aynı zamanda hem ısınmamızı hem de bir nevi antrenman yapmış oluyoruz. Şimdi esneklik çalışmalarına geçeceğiz. Çünkü esneklik çalışmaları çok önemli antrenman öncesi sakatlıkları önlemek amacıyla. Yukarıdan başlayacağım, aşağıya doğru gideceğim. Önce boynumu yavaşça sağa, sola doğru böyle götürüyorum. Kulaklarımı omzuma değecek şekilde yapıyorum. Şimdi parmak uçlarımı birleştirdim. Aşağı bakıyorum, yukarı yapıyorum. Aşağı baktım, yukarı baktım. Aşağı, yukarı. Boynumu yavaşça çeviriyorum şimdi. üç yüz altmış derece. Hızlı bir şekilde yapmıyorum bu hareketi, yavaşça çeviriyorum. Terse doğru çeviriyorum şimdi, diğer yöne doğru. Evet, kulağımı omzuma değdirdim, bekledim. Değiştirdim. Tekrar. Evet, parmak uçlarına baktım aşağıya doğru. Başımı yukarı doğru kaldırdım. Evet, bıraktım. Kollarımı açtım. Birazcık omuzlarımıza çeviriyorum öne doğru. Kollarımı düz bir şekilde öne doğru çeviriyorum. Bu hareket bizim omuzlarımızı çalıştıracak. Geriye doğru çeviriyorum. Evet. Şimdi sağ kolumu kendime doğru çektim. Dirseğimi bükmüyorum, dikkat edin. Diğer kolumla da kolumu sabit bir şekilde kendime doğru çekiyorum. Başımı diğer yöne çeviriyorum. Evet, değiştirdim. Bu kez aynı hareketi diğer kolumuzla yapıyoruz. Çektim kendime doğru. Kolum ve başım farklı yönlere bakıyor.
Evet, bıraktım. Şimdi bel kısmımızı birazcık esneteceğiz. Ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Sağa doğru dönüyorum. Daha sonra sola doğru dönüyorum. Bu hareketi devamlı bir şekilde yapacağız. Sağ, sola, sağ, sola. Evet. Şimdi sağ tarafta kaldım ve ayaklarımı çevirmeden arkadan topuklarımı görmeye çalışıyorum. Bu hareket bizim belimizi esnetecek. Döndüm. Diğer tarafa doğru aynı şekilde. Evet, salladım ayaklarımı. Ayaklarımı birleştirdim. Şimdi parmak uçlarından yavaşça yakalıyorum. Bu hareketi yaparken dizlerimi bükmemeye dikkat ediyorum. Evet, salladım ayaklarımı, birazcık rahatlattım. Ayaklarımı hafifçe açtım. Çok fazla açmıyorum. Yine dikkat edeceğimiz konu, dizlerimi bükmemeye çalışıyorum. Yavaşça parmak uçlarına doğru gidiyorum. Parmak uçlarından tutmaya çalışıyorum. Evet, yavaşça bıraktım, toparladım kendimi. Yavaşça yapıyorum. Hızlı bir şekilde yapıyorum hareketi. Salladım ayaklarımı tekrar. Bu kez ayaklarım açık bir şekilde tekrar sağ tarafa doğru iki kolumla aynı anda gidiyorum. Dizlerimi yine bükmüyorum, dikkat ediyorum. Döndüm, yavaş yavaş diğer tarafa doğru gittim. Sol ayağımı tuttum iki kolumla. Evet, bıraktım tekrar yavaşça salladım ayaklarımı. Yere oturuyorum bu kez. Ayaklarımı uzattım tekrar. Dizlerimi bükmemeye dikkat ediyorum. Parmak uçlarından tuttum. Başımı içeri doğru sakladım şimdi. Evet, bıraktım yavaşça. Ayaklarımızı sallıyoruz olduğumuz yerde birazcık. Ayaklarımı açıyorum iki yana doğru. Tekrar parmak uçlarından tuttum. Dizlerimi yine bükmemeye dikkat ediyorum. Sizler de dikkat edin bunlara. Evet, tekrar ayaklarımı salladım. Birazcık belimizi esneteceğiz şimdi tekrar. İki ayağımı arkaya doğru uzattım, geriye doğru. Birleştiriyorum arkada, kollarım yanlarda açık. Kollarımı bükmüyorum yine dirseklerimi ve yukarıya doğru kendimi kaldırıyorum. Bel kısmımız iyice esnemesi lazım burada.
Evet, şimdi dinlendim. Tekrar bu kez yüzüstü yattım. Ayaklarımı arkada kollarımla tutuyorum. Başımı yukarı doğru kaldırıyorum. Ve bu şekilde kendimi on saniye boyunca tutuyorum. Evet, yavaşça bıraktım tekrar. Oturduğum yere tekrar son hareketimize geçiyoruz. Ayaklarımı birleştiriyorum. Dirseklerimle ayaklarıma bastırıyorum iyice. Başımı içeri doğru saklıyorum. Dirseklerimi iyice bastırıyorum ayaklarıma. Evet, şimdi salladım ayaklarımı olduğum yerde. Evet, ısınma ve esneme bölümümüzü bu şekilde bitirdik. Birazdan egzersiz kısmına geçeceğiz. Egzersizde görüşmek üzere.